Evet. Folka, hoş geldin öncelikle tekrardan.
Welcome, first of all.
Ee, seni çok fazla izleme fırsatı bulamadık tabii ki ama son maçta sahanın en çok koşan oyuncusu ve takımın en çok kapan, top kapan oyuncusuydun.
So, didn't have a chance to watch you a lot, but in the last match, you were the player with most running, the most running distance, ball recoveries, also most ball recoveries.
Ee, bazı fikirler oluşsa da kafamızda seninle alakalı en belirgin özellikleri nasıl ifade edebilirsin kendinle alakalı?
Of course, we have some ideas about you, but about you, which is your biggest, biggest quality, for example, or your biggest qualities?
Senin oyun tarzını en iyi anlatan e, özelliklerin nelerdir?
You know, what is, what are the qualities that describe your, you know, football style?
Ee, bir de Fransa'da ikinci, üçüncü ligden itibaren e, sürekli lig atladın ve şu anda Süper Lig seviyesine kadar geldin.
And also, and also in France, you know, second division, third division, you always came up. Now you are in the level of Super League.
İlerisi için kariyer hedefin nedir?
Now, for, for the future, what's your target goals?
Bunu da merak ediyoruz.
You know, what's your target?
So um, I would describe.
Öncelikle ilk, ilk sorunuzdan başlayacak olursak eğer kendimi şu şekilde tanımlayabilirim. Ben kendimi genelde çok koşan, teknik olarak yüksek kaliteye sahip ve fiziksel anlamda da hem boy ve size itibariyle de iyi bir oyuncu olarak tarif edebilirim kendimi. Şunu siz de biliyorsunuz, Fransa'da genelde oynadığım pozisyon sekiz numara pozisyonuydu. Topla daha çok iletişim kuran, topla daha fazla dokunan ve topla daha fazla mesafe kat eden bir oyuncuydum. Ancak burada daha farklı bir pozisyonda oynuyorum. altı numara pozisyonda oynuyorum sizin de bildiğiniz gibi. altı numara pozisyonunda Fransa'dayken oynamıştım ama üç dört maç özelinde bu pozisyonda oynamıştım. Genelde oynadığım pozisyon sekiz numara pozisyonda topla daha fazla dokunan, topla daha fazla mesafe kat eden oyuncu rolündeydim. Burada daha farklı bir role, burada da elimden gelen en iyi şekilde göstermeye çalışıyorum. Gelecek planlarla alakalı olarak şunu söyleyebilirim aslında. Şöyle diyebilirim, benim adıma en önemli olan şeylerden bir tanesi oynayabildiğim en fazla sayıda maçı oynayabilmek, hocamın güvenini tamamen kazanabilmek ve en önemlisi burada kupalar kazanabilmek. Kupalar kazanabilmek için de şunu söyleyebiliriz. Bu yıl uzanabileceğimiz, kazanabileceğimiz en yakın kupa bizim adımıza Türkiye Kupası olacak. Tabii ki ben de bunu kazanmak istiyorum.